Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber Windows onda bildiğimiz üzere hep F P S videoları falan izliyorduk. Yani bilgisayarımızın performansını arttırabilmek için. Denetim masasında donanım ve ses güç, güç seçeneklerinde burayı büyük ihtimalle bilirsiniz. Yüksek performans, güç tasarrufu, dengeli diye üç tane seçenek vardı. Bazı laptoplarda yüksek performans olmuyor yüksek şarj yediği için. Bu güç, güç seçeneklerinde nihai performans diye bir seçenek geldi. Bu da yüksek performanstan da daha da daha da yükseği diyelim. Yani nihai nihai performans diye geçiyor ismi. Bilgisayarına format atanlar veya e, denetim masası ayarlarını, bilgisayar ayarlarını sıfırlayanlar her zaman F P S videolarında bu seçenekleri görür zaten. Yüksek performans alın vesaire. Artık nihai performans diye bir seçenek de geldi. E, nihai performans seçeneğinin bugün buraya nasıl getirilip bilgisayarınızda aktif edebileceğinizi göstereceğim. Ve de Windows onun yeni sürümüyle beraber gelen biraz oldu zaman olarak. Grafik ayarları bölümü var. Grafik ayarlarından istediğiniz programı seçip güç, güç tasarrufunda kalsın, yüksek performansta kalsın, oyun, program, onları seçebiliyorsunuz. Şimdi hemen işlemlere başlayalım. Videonun altında vereceğim metni, bir tane cümle, bir tane metin gibi bir şey var. Bunu buraya e, komut sistemi yazarsak, evet, komut sistemi yönetici olarak çalışmam, çalıştırmamızda fayda var. Bunu Windows PowerShell ile yapanlar da var ama e, bilmiyorum yani herhangi bir farkı var mı yok mu ama ben komut komut sisteminden yaptım. Komut sistemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ve de burada bu, bu metni C T R L C ile ya da isterseniz üstüne sağ tıklayıp kopyala deyip buraya yapıştırıyoruz komut sistemine ve de Enter tuşuna basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Power Shame Guide e, parant başlığı altında parantez içinde de nihai performans çıktı. Şimdi nihai performansımız denetim masasına geldi demek oluyor ama denetim masasından da tekrar aktif etmemiz gerekiyor bunu. Denetim masası, donanım ve ses, güç seçeneklerine geldiğimizde nihai performans. Ben önceden yapmıştım. Ben de şimdi bir tane falan daha çıktı. <clears throat> Bu işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Nihai performansımızı seçtik burada. Yüksek performanstan da daha iyi. Son sürüm bilgisayarlarda üstün performans sağlar diyor zaten. Buradan çıkıyoruz. Şimdi de grafik ayarları bölümüne geliyoruz. Windows arama yerinden grafik ayarları yazarsanız, eğer sisteminiz, yani Windows on sisteminiz, e, sürümünüz güncelse burası vardır. Benimkine bakalım mesela sürümüme. Buraya ben, e, WinVer yazıyorum ve de burada Windows sürümümü görebilirsiniz. yirmi H iki yüz doksan kırk iki nokta dokuz yüz yirmi sekiz. Hani belki, e, eski sürümlerde olmayabilir ama, e, Windows bin dok-, e, Windows on bin dokuz yüz üçten yukarısında çalışıyor diye biliyorum. bin dokuz yüz üç sürümünden yukarısında çalışıyor. Nihai performans çalışıyor bu arada. Nihai performans çalışıyor. Ama grafik ayarlarının hangi sürümde geldiğini ben de tam olarak bilmiyorum ama eğer yoksa zaten Windows on sisteminiz es-, e, eskidir. Grafik ayarlarına geldiğimizde donanımımız hızlandırmalı, G P U zamanlaması, gecikmeyi azaltın ve performansınızı arttırın. Değişiklikleriniz etkili olabilmesi için bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekir. Bunu açtıktan sonra yeniden başlatmanız gerekiyor. Eğer, e, buraya geldiğimizde de grafik, grafik performansı tercihine geldiğimizde de burada iki tane seçenek var bende. Belki bilmiyorum, başka da yoktur sizde. Microsoft Store'dan eğer bir şey aldıysanız, mesela Forza Horizon dördü vesaire al-, aldıysanız Microsoft Store uygulamasını, yani oradaki uygulamaları eklemek istiyorsanız burayı seçmeniz gerekiyor. Sonra yine masa üstünden de seçebilirsiniz başka programlar. Ben de ben herhangi bir program satın almadım Microsoft Store'dan. O yüzden masaüstü uygulaması Google'dan indirip kurdum. Mesela bende E T S iki var, en çok oynadığım oyun. Euro Truck Simulator iki. Steam'den almıştım. S-, seçenekler. Burada ben, ben de yüksek performans seçili. Siz de direkt Windows'un kararına bırakın olarak geliyor. Buraya nasıl uygulama ekliyoruz? Göz at yer, göz at tuşuna basıyoruz. Mesela sizde hangi oyunlar varsa, mesela bakalım. Ben de Forza Horizon dört, P E S iki bin on dokuz, zaten Euro Truck Simulator iki Steam'de olduğu için onu, e, ek bilgisayar program dosya, dosyalarından buldum.
Mesela Truckers M P varmış. Euro Truck Simulator ikinin online ver, versiyonu. Burada ben ekledim bu arada. P E S iki bin on dokuza ekledim. Yüksek performans seçtim. Forza Horizon dörde ekledim. Yüksek performans seçtim. Truckers M P'yi de ekleyelim. Seçenekler bakın otomatik olarak Windows'un kararını bırakın geldi. Bunu yüksek performans seçiyorum. Ve de gördüğünüz gibi oyunlarım kesinlikle yüksek performansta çalışacak. Burası böyleydi. Ha, bu arada unutmadan e, donanım ve ses diyelim, güç, güç seçenekleri. Nihai performansta plan ayarlarında e, ekranı kapat seçeneği on beş dakikadır. İsterseniz ayarlayabilirsiniz. Ben mesela otuz dakika işlem yapılmazsa kapatsın benim benimkini. Bilgisayar uyku moduna geçir. Bence hiçbir zaman yapın. Çünkü tekrar açılması vesaire biraz zaman alır. Burada nihai performans etkin gözüküyor. Sabit disk ayar sıfır dakika ol-, olması. Yani sabit diski kapatmak için beklenecek süre. Yani bence bunu sıfır yapın. Kapanmasın, sürekli çalışsın. Masaüstü arka plan ayarları, slide gösterisi kullanılabilir, du-, duraklatıldı var. Slide gösterisi ben kullanmıyorum. Bunu duraklatıldı yapacağım. Bence siz de öyle yapın. Kablosuz bağdaştırıcı ayarları, güç tasarrufu modu, ayar en yüksek performans. Bu da sizde fazla olabilir. Başka olabilir. En yüksek performans yapın bence. Uyku, uyku bende hiçbir zaman seçenekleri karma uyumaya izin ver. Bunu mesela kapatayım ben. Bilgisayarımın asla uyumasını istemiyorum. Nasıl kalsın burayı, burayı bilmiyorum. En düşük işlemci durumu yüzde yüz olacak. Sistem soğuma ilkesi bende etkin. En yüksek işlemci durumu da yüzde yüz. Bunlar önemli şeyler. E, ekranı kapatmak için beklenecek süre gördüğünüz gibi ben otuz dakika eğer işlem yatmaz, e, yapmazsam ekran kapansın ama bilgisayar yine çalışmaya devam etsin anlamında. Bu bende otuz dakika. Multimedya ayarları da önemli değil zaten. Uygula seçeneğine basıp tamam diyoruz ve de burayı unutmuştum söylemeyi. Şimdi burayı da yapmış olduk. Bugünkü işlemlerimiz bu kadar da arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize hoşça kalın.